İyi mi öyle çatı keyifli mi kanka?
Sen neredesin kanka?
Beni aşağı attın kanka. Bu arada senin yanına doğru biri geliyor galiba. Geçerken birisini ikisini alayım dedim de.
Ağrı kesiciyi bıraksa mıydın?
Al. Şunu da atayım al. Bas canını doldur. Doldur kardeşim doldur.
Burada da varmış bir tane first aid.
Hemen alayım. Yanında evde de var. Adam bu arada.
60 saniyede bir kişi öldürmen lazım, biliyorsun değil mi? Benim bitti.
Al oldu mu? Oğlum ses geliyor. Nereden geliyor? Aha arkadaş geliyor. Bu da tamam.
Vur vur adam vur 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 vur. Hepsini vur, hepsini vur.
Ya şu yan evde adam var da.
Bir dakika.
Hallettin galiba. Neyse. Saldım onu ya. Yan tarafı saldım. Bu tarafta var mı adam?
Var.
Bura bayıldı. Hemen hemencecik hemencecik temizleyelim kardeşim. Şunu atalım. Bize mermi lazım. Nereden sıktın? Onu bana niye yaptın?
Hayır. Hiç bilmiyorum nereden çıktı kardeşim.
Adamı da gördüm de kilit çaldırmak istemiyorum. Hadi şurada kanka adam.
Görmüyorum şu an.
Benim niye kilimi çaldın ya? AWM yapma gözünü seveyim ya.
Bay.
Ne oldu lan? Bir yerden ateş geldi ya bu tarafta da.
Hmm.
Bu da gitti.
Ben göremiyorum zaten.
Sıkıntı yok. Gördüğümü indiriyorum bu arada.
3 kat şey yelek var.
Alayım kardeşim ben onu. Bana şey de lazım bu arada. SKS olur, vektör olur.
İnan bana hiçbir şey yok. Kask bile bulamadım.
Kask bir benim ya. Şu adamı lootlayayım bakalım Dragon'u.
2x varmış. Şunu şöyle yapalım.
Ya yemin ediyorum var ya, şu an görüntü o kadar iğrenç bir şey ki.
Orijinden sonra değil mi bu?
Hmm.
Yapacak bir şey yok. Şu da iyi oluyor.
Bunu alalım, bunu atalım, bunu buraya, bunu. AK mermilerini al.
Allah Allah. M4 öldürüyor muydu ya?
Kanka bilmiyorum. Şey kullanıyorum.
Scar M4 var bende de.
Bende de Scar DP var.
Adam mı lan o? Adam görmüş olabilirim ama. Ben şöyle gidiyorum kanka ya. Şuradaki 280'deki evlere bakacağım ben. Burası temizlendi zaten. Bu tarafta sanki adam gördüm gibi mi oldum da.
Geldim kanka.
Emin değilim ya şu önde.
Bu arada kullanabildiğin kadar ağrı kesici kullan.
Tamam. Ha gördüm.
Ben burada bir tane adam gördüm.
Vuramadım. Bu gitti.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Oğlum daha yeni sektirmiyordum. Şimdi nasıl sektirdim? Biz boş ver bunu kullanalım böyle.
Geliyorum.
Gel gel. Arabayla gelen sen misin kardeşim?
Adam var. Ezeceğim onu. Ezeceğim onu.
<laughs>
Oğlum patlatırım bak.
Fazla gittin galiba. Ya bu 556 da öldürmüyor ya. Silah. Ha vektör buldum.
Aa drop atmış.
Kanka vektör buldum.
Ben drop alıp geliyorum.
6x ver lazım olur. 2 yelek, M24 ver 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 ver.
Oo avuk çıktı kankam. M24 XT çıktı.
M24 normal saylanıyor kanka. O saylanmıyor biliyorum.
İşte aynen.
Gel M24 var burada. Benim bu evde. Bulunduğum evde zemin katta.
İyi de scope yok. Aldım ben bunu ama.
Kim dedi? Kim dedi onu kanka? Gel ayıp ediyorsun kardeşim benim al.
Evet.
Sese doğru yöneliyor.
Bak arkadan. Yönelmek ne? Oho. Oho. Oo güzel kastı. Severim böyle kasmaları.
Etrafı sıçraya sıçraya gidiyorum vallahi. Adam gördüm gördüm gördüm.
Aynen gördüm.
KS mi attın sen? Ben adam var sandım.
Kanka şu büyük kayanın arkasına gittiler, gördün değil mi?
Gördüm gördüm. Ay hafiften kastı.
Bir nak.
Bomba attım oraya. Tabi giderse.
Hadi.
Şöyle sağlayacağım ben onları, sağlayabilirsem ya. Şu bir. Ya bitirme işte ya.
Diğer ölüymüş zaten. Adam.
Nerede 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 nerede?
Koşuyor şu an. 105.
Önümde de var da şu an nedense öldüresim gelmedi. Şimdi
105'teki bir tane yedi.
bu gitti.
105'teki 2 oldu.
Arkada da var kanka da. Lan öl!
Döndüm arkaya.
Kanka! La yapma be.
Ha koçuma be.
Yapma bak, tam vektörü çektim ben gari ya.
Oğlum ne bileyim kanka dedim, direkt headshot attım, ne yapayım? Ya biliyorsun. Bir şey diyeyim mi? Orijinal oynadıktan sonra bu oyun daha da kolaylaştı.
<laughs> Biraz öyle geldi bana da.
Full headshot atıyorum. <laughs> Ya kanka.
İçiyorsun değil mi kanka bu arada şey sen? Sen neredesin? Heh.
İçiyorum içiyorum. Bende bir tane kaldı, basıyorum ondan. 3-4 tane içtim herhalde.
Tamam. 5 tane var bende de.
Ver içemeyeceksen <laughs> oğlum içeyim.
Oğlum full ne yapayım onu?
Buraya iki kişi gitti kanka. Net gördüm.
Geliyorum o zaman.
Buradaydılar. En son. Hala orada bir tane gördüm.
Gördüm.
1-7.
Vuramadım.
1-7 ama. O ben iki kişi gördüm kanka onları. Kaç kişiler bilmiyorum ama.
Ya 2'dir ya takımda 3'tür. Yani.
Daha AUG'u kullanmak nasip olmadı ya Rabbi.
Fark eder mi?
Sence?
Bence fark etmez. Şöyle bir bomba deneyeyim mi lan o tarafa doğru korkutmak için?
Sen biliyorsun kanka. Mid'de de var ama.
Ya hak dedim. Ha adamı gördüm gördüm gördüm.
Geçti yan taraftan.
İki baygın var orada galiba. Hayır ya, hayır ya. Bitmedi mermisi.
DP'nin mermisi mi?
Kaldır kaldır kaldır.
Bir bomba gelirse motor olurum. Reload atamadım. Bizimkileri mi çalıyorlar?
Evet. Muhtemelen. Beyza yapma ya. Bir tane kilim geldi benim. Dikkat et, ben cam basamadım ben.
Bir daha var kanka burada.
Soldan gidiyorum o zaman ben de. Ne oldu?
Bir takım gelmişler. Böyle üstüme koşuyorlar erkek erkek.
Aman tanrım dedin değil mi sen de?
Dedim yapmayın gençler yani.
Ay 3 kask aldım ben bundan ya. Şu 3x'i takayım ben buna ya. Bir kişi mi kaldı şimdi?
Dur.
Ha bire şey içiyorum vallahi kanka.
Ha, ben de adamlardan <laughs> aldım onu içiyorum şimdi.
Ya varsa da yoksa da fark etmiyor, içiyorum. Maksat görev tamamlansın yani.
Böyle bir oyunda oynarsak zaten bu görevi yaparız kanka ya.
De.
Sıkıntısız.
Orası öyle.
Burada kalmamış. Var mı burada?
4 tane var. Bir tane alamadığım vardır şunda. Herhalde. Gene tam bilmiyorum.
Evet, tamam burada buldum.
Hadi gidelim alana.
Bir dakika kanka.
Vektör 2x takayım ben.
Bak ben bu oyun video açsaydım böyle oynayamazdım. Yatalak olurdum.
Şu an 10 kilim var. Senin kaç kill var?
11.
Tamam 21 olmuş. Bak benim video çıktı kankam ya, iyi bilin. Şu son adamı da alalım gari. Hatta son adamı bana bırak da beraber olsun, 11-11 olsun.
Tamam kanks.
Sen mi sıktın?
Hmm. Ses yapayım. Böyle ufak bir takılma yaşadım.
Gördüm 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 gördüm. Ufak bir şey gördüm. Şu mavi evin arkasında zıpladı bir şey. Tabi oysa. Hatta vektörle bitireceğim onu ben. Gördüm. Lan. Ha botmuş lan bu. Bu botmuş. Yo Beyza'ymış lan bu.
Adam botu vuramadı ya. Beyza'yı vuramadı adam ya.
<laughs> Bot sandım valla. <laughs> Bot taklidi gibi geliyor oğlum, ne yapıyor? <laughs> 11-11 güzel maç. Verdiğim hasara bak ya.